Nasıl söyleniyor isminiz? Deniz. Efendim? Deniz. Deniz. Evet. Bildiğimiz Deniz. Denize. Denizse. Evet. Senin ülken, memleketin doğduğun yer? Sen çok ım, koş konuşuyorsun. Koş konuşuyorsun. <gülüyor> <gülüyor> oh ben İrlanda. Ha? <laughs> İrlandanın neresinden? Kerry Tree. Dublin'e uzak mı yakın? Yok Dublin biliyorsan. Dublin bilmem mi? Benim şey, anne tarafı Dublin'de. Senin Ali Dublin? Yalancı. Bodrum'a tatile geldin. Evet. Ve? Ben gördüm İlkay. İlkay söyle bana, ''Aa, lütfen senin Facebook adres, miyim? Ben söyledim, ''İlkay, hayır İlkay.'' Ama sonra ben git Yolanda, İlkay'ı konuşuyuz her gün ben m, Facebook. Lütfen gel İstanbul. Um. Ama ben söyle ilk ay manyak mısın? Kimsen? La, la, la. Türk yemeği biliyor musun? Yemek yapıyor musun? Evet, mercimek. Küfür sivilya. Ben çok seviyorum küfür e sivilya. <laughs> baklava. Ben çok seviyorum baklava. Ama bilmiyorum yapacağım. Kuru fasulye yapıyor musun? Evet. Hah. nasıl yapıyorsun? Bir anlat. Ben <laughs> yapacağım, tamam Hayır, hayır, kuru fasulye. Yok, bilmiyorum valla. ben yalan söyle sana. Niye? Niye? Özür <Ozu> dilerim. Bak şimdi bunu Özür dilerim. Yo, bunu kabul edemem. Peki, Hı. Türk müziği dinliyor musun? Aa, evet, diliyor. Ha, ha, ha hani. İlk ister misin ben şarkı söyle sana? <laughs> Ama... Şimdi. Şimdi. Tamam. Hamam taşını gümüşten barıra yeni çıkmış o işten. Beni beni pavilan alıştırmak seni enişten <laughs> <ya. laughs>